Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Güzel mi güzel bir model anlatımı var. Bugün sizler için uygulayacağım modelim bebek örgülerine, bayan örgülerine çok yakışır. Güzel mi güzel, harika bir model. Modelimin ilmek sayısı 2 ve katlarından oluşuyor. 2,5 numara şiş kullanıyorum sevgili hanımlar. Ben sizlerin zamanını fazla almadan hemen ilmeklerimi atarak modelimin yapımına geçmek istiyorum. Şöyle model anlatımı yapacağım için belli sayıda bir ilmek atacağım şişimi arkadaşlar. Sizlerin de eğer şişi ipi hazırsa hemen benimle beraber örmeye başlayabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın ve bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz hanımlar. Evet, şöyle bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şöyle 20 ilmek üzerinden model anlatımımı yapmak istiyorum. Yeterli olacaktır. Birinci sıra olduğu için hemen kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Şimdi 1, 2 tane düz, 2 tane de ters olarak modelimizin yapımına başladık arkadaşlar. 2 düz, 2 ters olarak modelimizin birinci sırası. Zemin hazırlığı falan değil. Bu sıra modelimize aittir. 2 düz, 2 ters olarak sıra sonuna kadar örelim. 2 düz ve son 2 ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arka yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Bebek örgülerine çok çok uygulanan bir model arkadaşlar. Görünce siz de bileceksiniz. Bebeklerde genelde bu model çok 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 olur. Hırkalarda, yeleklerde. Evet. Şimdi yine ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeklerimi ördüm. 2 tane düz.
2 ters. Şimdi şu iki düz ilmeğimi arkadaşlar şöyle arkadan girerek kesiyorum. Teke düşürdüm. İpi kendime doğru aldım. İki ters ilmeğimi ters ördüm. İp arkada. Yine şu iki ilmeği tekrar bire düşürüyorum. İp bana doğru. İki ters ve iki düz ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürdüm. İki ters, iki düz ilmeği kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kenarda kalan iki tersimi ters örüyorum. Bu sırada bakın düz ilmeklerimi bire düşürdüm arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki düz ilmeği düz olarak örüyorum. Şöyle kameramı biraz netleştireyim. Evet. Tek kalan ilmeğimizi şimdi bir kere dolayarak ters örüyoruz. İlmek sayımızı yine 2'ye çıkardık. İpi arkaya attım. 2 tane düz örüyorum. İp bana doğru bir kere doluyorum ve bir ters ilmeğimi örüyorum. İpi arkaya attım yine. 2 düz, bir doladım ve bir ters ilmeğimi ördüm. Gelirken iki düz ilmeğimizi teke düşürmüştük. Şimdi burada yine sayımızı aynı sayıya getirmiş oluyoruz. 2 düz, bir dola, bir ters. 2 tane düzü ördüm, bir doladım. Hayır, kenar ilmeğinde bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Kenarın düz durması için kenarda o işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde modelimizi bir kere kurmuş olduk. Şimdi kenar ilmeğini aldım. Yanındaki düzümü düz örüyorum. İki tane tersim var. Tersi ters. Bir düz ilmeğim, dolamış ilmeğimi de düz örüyorum. İlmek sayımız yine 2 olmuş oldu arkadaşlar. 2 tane ters ve 2 düz. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi bu yüzünde düz örüyoruz. İlmek sayımız aynı sayıya dönmüş oldu. 2 düz, 2 ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Modelimizi şimdi ikinci kez kuracağız arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim düz. Sıradaki iki ilmeğim ters. Yani düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz.
Çok kolay ve çok zevkle örülen bir model hanımlar. Herhangi bir püf noktası yok, zorluğu yok, rahatlıkla herkesin örebileceği güzel mi güzel, şık duran bir model. Evet, arka yüzü. Şimdi bakın ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım, yanındaki düz ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Bakın. Şimdi bu iki ilmeği yine arkadan girerek teke düşürüyorum. Tek ilmek bırakıyoruz. İki ters, ip arkada, iki düz ilmeği bir ördüm. İki tane ters, iki düzü keserek tek ilmeğe düşürüyoruz. İki ters ve iki düzü bu şekilde kesiyoruz. İki tersle sıramızı bitirdik. Bakın modelimizi ikinci kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğim düz. Şimdi burada gelirken ilmeğimizi teke düşürmüştük. Onu bir tane dolayarak yine ikiye çıkarıyoruz. İki düz, bir tane dola ve ters ilmeğimi ör. 2 düz, bir dola, bir ters ilmeği ör. 2 düz, bir ilmek doluyoruz, ters ilmeğimizi ters örüyoruz. 2 tane düz ve kenarda iki ters ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Gayet hoş, güzel, şık duran bir model. Burası modelimin ön yüzü. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Şurası da örgümün arka yüzü. Ben kamera arkasında şöyle bir çalışmamı yapmıştım arkadaşlar. Böyle neon bir iple, renk olarak da çok güzel.
Umarım kamerada rahatlıkla görüyorsunuzdur. Bakın modelim şöyle güzel mi güzel, harika bir örgü modeli sevgili hanımlar. Ön yüzü bu şekilde. Şurası da arka yüzü. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Umarım anlatımım da yeterli olmuştur. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.